Merhabalar, ben Antalya Birmot'tan Murat Eroğlu. Bugün sizlere Egea Sedan Lounge modelini tanıtacağım. Aracımızda imza L E D gündüz farları mevcuttur ve aynı zamanda full L E D farlar gelmektedir. Ön panjurumuz krom detaylarla kaplıdır ve aynı zamanda satin krom sis farı çerçeveleri mevcuttur. Yan tarafa doğru geldiğimizde on yedi inç elmas kesim jantlarla beraber gelmektedir ve yine beraberinde satin krom kapı kolları mevcuttur. Arka kısma doğru ilerlediğimizde aracımızın arka stopları full L E D olarak gelmektedir. Arka park sensörü, geri görüş kamerası mevcuttur ve aynı zamanda satin krom bagaj çıtası mevcuttur. Aracımızın beş yüz yirmi litre bagaj hacmi mevcuttur. Sınıfının en geniş bagaj hacimlerinden biridir. Aracımız Sedan Lounge'ın iç detaylarını inceliyoruz. E, aracımızda dijital gösterge, yani hayalet ekran dediğimiz gösterge mevcuttur. Hız sabitleyicimiz, Bluetooth'umuz, geri görüş kameramız, piyano black iç detaylar, aynı zamanda on inç tablet ekranımız mevcuttur. on inç tablet ekranda kablosuz Apple CarPlay desteği mevcuttur ve aynı zamanda geri görüş kamerası vardır. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto sayesinde aracınızda hiçbir kablo bağlantısı kullanmadan telefonunuzdaki haritayı direkt olarak ekranınıza aktarabilirsiniz. Aynı zamanda istediğiniz müziği tek bir tuşla Siri yardımıyla veya Hey Google yardımıyla direkt olarak dinleyebilirsiniz. Aracımızın dijital kliması tek yönlü olarak çalışmaktadır. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi, kablosuz şarj ünitesi, iç kararan dikiz aynası ve ekstra yağmur ve far sensörleri mevcuttur. Hepinizi Antalya Birmot'a Sedan Lounge'la tanışmaya bekliyoruz.